Hiç düşündünüz mü? Neden bazı insanlar hayatımıza girer girmez aklımızı başımızdan alıyor ama aynı hızla kayboluyorlar? Ve neden bazıları en basit sözüyle bile kalbimizde iz bırakıyor? İşte asıl sır burada saklı. Aşk sadece güzel sözlerden ya da romantik anlardan ibaret değildir. Aşk psikolojik bir enerji oyunudur ve bu oyunu doğru oynayan kazanır. Çoğu insan sevilmek için her şeyi vermesi gerektiğine inanır. Sürekli mesaj atmak, her an yanında olmak, kendi sınırlarını yok saymak. Ama gerçek bu değil. Asıl çekim boşluklarda doğar, sessizlikte, merakta, karşı tarafın zihninde bıraktığın izde. Louise Hay der ki, kendini gerçekten sevdiğinde dünyanın sana bakışı değişir. Ve bu söz aşkın en güçlü sırrını özetler. Bir düşünün. Bazen bir bakış binlerce kelimeden daha etkilidir. Bazen bir suskunluk uzun bir konuşmadan daha derin bağ kurar. İşte psikolojinin bize gösterdiği şey şu. İnsan zihni eksik olanı tamamlamak ister. Sen her şeyi verirsen hiçbir şey merak uyandırmaz. Ama biraz gizem bırakırsan karşı taraf kendi içinde seni büyütür, seni özler, seni ister. Bu noktada asıl şok edici gerçeği söyleyelim. Onu kendinize gerçekten aşık etmek için uğraşmanıza gerek yok. Evet, yanlış duymadınız. Çünkü asıl sır kendinizi kaybetmeden kendi değerinizi koruyarak çekici olmanızda yatıyor. Eğer siz kendi ışığınızı söndürmeden var olabilirseniz, karşınızdaki kişi sizin etrafınızda dönmeye başlar. Soruyorum size, hiç tüm samimiyetinizle her şeyinizi verdikten sonra karşı tarafın uzaklaştığını hissettiniz mi? Bu çelişkiyi yaşayan sadece siz değilsiniz. Hepimiz oradaydık. Ama işte bu videoda öğreneceğiniz 7 psikolojik anahtar bu çelişkiyi kıracak. Çünkü mesele kendinizi feda etmek değil, kendinizi onurlandırarak gerçek çekimi yaratmak. Birini tanıdınız. Mesajlar ardı ardına geldi. Saatlerce konuştunuz. Hatta belki göz göze geldiğinizde zaman durmuş gibiydi. İçinizde kelebekler uçuştu. Her şey mükemmel görünüyordu. Ama birden sessizlik. Telefon titrememeye başladı. Gelen kutunuz boş kaldı ve o heyecanlı kalp çarpıntısı yerini ağır bir hayal kırıklığına bıraktı. İşte bu noktada zihniniz savaşmaya başlar. Acaba yanlış bir şey mi söyledim? Çok mu fazla ilgilendim? Yoksa yeterince değerli değil miyim? Bu sorular zihninizde dönüp durur. Bir bakış, bir cevap, bir işaret için kendinizi tüketirsiniz. Ama karşılık gelmez ve her geçen gün özgüveniniz biraz daha sarsılır. Hepimizin bildiği bu acı gerçek var. Birini hayatımızın merkezine koyduğumuzda kendi merkezimizi kaybediyoruz. Onun sessizliği bizim değersizliğimiz gibi hissediliyor. O mesajı beklerken aslında sadece bir telefon değil, kendi değerimizi de bekliyoruz. Louise Hay'in sözleri burada tokat gibi çarpar.
Kendi değerini görmezsen kimse sana veremez. Ve işte asıl problem de bu. Biz çoğu zaman sevgiyi, ilgiyi ya da onayı dışarıdan bekliyoruz. İçimizde eksik hissettiğimiz her şeyi başkasında arıyoruz ve o olmadığında boşluğa düşüyoruz. Bir başka tanıdık sahne. Birlikteyken her şey yolundadır. Kahkahalar, sıcaklık, yakınlık. Ama yalnız kaldığınızda kalbinizde ağır bir şüphe büyür. Acaba gerçekten benimle olmak istiyor mu yoksa sadece zaman mı geçiriyor? Bu sorular zihninizi kemirir ve o an aşk olmaktan çıkar, bağımlılığa dönüşür. Psikoloji bize gösteriyor ki bu döngü aslında çok yaygın. Karşımızdaki kişiye aşırı yatırım yaptığımızda kendi gücümüzü kaybediyoruz. Bizim değerimizi belirleyen şey onun davranışları oluyor. Bir gün mesaj atarsa gökyüzü parlak, atmazsa karanlık ve böylece kendi hayatımızı, kendi ışığımızı bir başkasının parmağına teslim ediyoruz. Peki bu sadece sizin yaşadığınız bir durum mu? Hayır. Binlerce insan aynı acıyı yaşıyor. Hepimiz en az bir kez bu değersizlik tuzağına düşmüşüzdür. Çünkü kalbimiz sevgi isterken zihnimiz sürekli şüpheyle boğuşur. Ve işte tam da bu noktada durup fark etmemiz gereken şey şudur. Sorun sizde değil. Sorun sevginizi nasıl yönlendirdiğinizde. Çünkü sürekli veren, sürekli bekleyen taraf olduğunuzda dengeniz bozulur. Ve denge bozulduğunda aşk yerini acıya bırakır. Toplum bize yıllardır aynı şeyi öğretiyor. Eğer birini gerçekten seviyorsan ona her şeyini ver, fedakarlık yap, sabret, sürekli yanında ol. Ne kadar çok verirsen o kadar çok sevilirsin. Ama gerçek bambaşka. Ne kadar çok verirsen o kadar kolay kaybolursun. Çünkü insan zihni hazır geleni değerli görmez. İşte burada en büyük yanılgı başlıyor. Biz sevgimizi göstermek için kendimizi tüketiyoruz. Sürekli arıyoruz, sürekli mesaj atıyoruz, sürekli ilgileniyoruz. Ve bir noktadan sonra karşı taraf bu ilginin değerini unutuyor. Çünkü artık çaba harcamasına gerek kalmıyor. Sizi kazanmak için uğraşmıyor. Çünkü zaten hep varsınız. Psikolojide buna alışkanlık körlüğü denir. İnsan beyni sürekli yanında olanı fark etmeyi bırakır. Mesela odanızda sürekli yanan bir lamba düşünün. İlk açıldığında dikkatinizi çeker ama birkaç dakika sonra unutursunuz. Oysa lambayı kapattığınızda karanlığı hissedersiniz. İşte ilişkilerde de böyle. Sürekli yanan ışık fark edilmez ama kaybolduğunda değer kazanır. Louise Hay bu noktada der ki, kendi değerini unuttuğunda başkaları da seni unutur. Bizim en büyük mitimiz sevgiyi sürekli vermekle büyütebileceğimizi sanmamızdır. Oysa gerçek tam tersi.
Sınır koyduğunda, kendi alanını koruduğunda ve biraz gizem bıraktığında çekim artar. Şimdi dürüst olun. Kaç kez "Eğer daha çok verirsem beni daha çok sever" diye düşündünüz ve sonuç ne oldu? Çoğu zaman hayal kırıklığı. Çünkü bu inanç yanlış. Sevgi kendini feda etmekle büyümez. Sevgi karşılıklı dengeyle büyür. Burada kendinize sormanızı istediğim bir soru var. Sizce gerçekten çok verince çok sevilir mi? Yoksa değerini koruyunca değer görürsün mü? Cevabınızı yorumlarda paylaşın. Çünkü bu soruya verdiğiniz cevap ilişkinizin yönünü belirleyecek kadar güçlü. İşte bu yüzden artık o eski inancı bırakma zamanı. Eğer aşkı sürdürmek istiyorsanız kendinizi kaybetmek değil, kendinizi bulmak zorundasınız. Çünkü birine sürekli koşulsuzca verdiğinizde aslında ona değil, kendi boşluğunuza hizmet ediyorsunuz. Gerçek çekim ise dengeden doğar. İşte burada oyunun kuralları değişiyor. Çünkü her ilişki görünmeyen bir enerji üzerine kuruludur ve bu enerjiyi kontrol eden kişi ilişkinin yönünü belirler. Psikolojide buna serap etkisi diyebiliriz. Serap etkisi bir kişinin zihninde yarattığınız illüzyonla ilgilidir. Yani siz tamamen orada olmasanız bile onun hayal gücünde yaşamaya devam edersiniz. Bu bir çeşit zihinsel yankı gibidir. Düşünün, bir şarkıyı dinledikten sonra saatlerce kafanızda çalmaya devam eder. Aslında müzik durmuş ama etkisi sürüyor. İnsan ilişkilerinde de böyledir. Bazen bir cümleniz, bir gülüşünüz ya da sadece sessizliğiniz karşınızdakinin zihninde tekrar tekrar çalar ve o kişi sizin yokluğunuzda bile sizinle meşgul olur. Louise Hay der ki, düşüncelerimiz hayatımızı şekillendirir. İşte bu kavram da tam olarak bunu anlatıyor. Karşınızdakinin zihninde bıraktığınız iz, onun sizinle ilgili nasıl hissettiğini belirler. Eğer sürekli kendinizi dayatırsanız bu iz silikleşir. Ama geri çekildiğinizde bıraktığınız boşluk büyür ve onun zihninde bir serap gibi dolaşır. Serap etkisi bir illüzyon yaratmak değil, bir denge kurmaktır. Siz orada olmasanız bile enerjinizin hissedilmesi. Bu yüzden gerçek çekim sürekli var olmakla değil, stratejik olarak bazen yok olmakla oluşur. Çünkü beyin eksik olanı tamamlamaya programlıdır. Şimdi düşünün, siz sürekli mesaj atan, sürekli ilgi gösteren taraf olduğunuzda zihninde nasıl bir iz bırakıyorsunuz? Sıradan. Ama siz biraz geri çekildiğinizde, bir gizem bıraktığınızda onun zihni sizinle uğraşmaya başlar. Acaba ne yapıyor? Neden cevap vermedi? Beni düşünüyor mu? İşte bu sorular çekimin gerçek yakıtıdır. Rakip senaryolar bu kavramı yüzeysel anlatıyor. Ama biz derinleşiyoruz. Serap etkisi sadece ilişki oyunlarıyla ilgili değil, insan doğasının özünde var. İnsan hep ulaşamadığının peşinden koşar ve siz kendi değerinizi koruduğunuzda o ulaşılması zor enerjiye dönüşürsünüz. Beyin, insan ilişkilerinde düşündüğümüzden çok daha büyük bir rol oynar.
Nörobilim bize gösteriyor ki sevgi ya da çekim dediğimiz şey aslında kimyasal bir dans. Dopamin, serotonin, oksitosin, bunların hepsi hissettiklerimizi şekillendiriyor. Özellikle dopamin belirsizlikle besleniyor. Yani karşımızdaki kişi tam olarak elimizde değilse beynimiz sürekli bir ödül beklentisi yaratıyor. Bu da bağımlılığa benzer bir etki oluşturuyor. Bunu şöyle hayal edin. Bir kumar makinesi oynadığınızda her seferinde kazanırsanız çok kısa sürede sıkılırsınız. Ama bazen kazanıp bazen kaybettiğinizde beyniniz daha çok bağlanır. Çünkü o sürpriz unsuru dopamini zirveye çıkarır. İlişkilerde de aynı mekanizma çalışır. Sürekli hazır olan birini fark etmeyiz. Ama bazen uzaklaşıp bazen yakınlaşan kişi zihnimizde daha çok yer eder. Louise Hay'in sözleriyle düşüncelerimiz hislerimizi, hislerimiz hayatımızı yaratır. Siz zihninizde kendinizi değersiz hissettiğinizde davranışlarınız da buna göre şekillenir. Hep daha çok verirsiniz. Çünkü yeterli olmadığınızı düşünürsünüz. Ama kendinizi değerli gördüğünüzde davranışlarınız da güçlü olur ve bu güç karşınızdakini de etkiler. Bir metaforla açıklayayım. Bir sanat galerisine girdiğinizi düşünün. Bir köşede pahalı bir tablo var. Camın arkasında, koruma altında. Diğer tarafta ucuz posterler var. Herkesin dokunabildiği. Sizce hangisi daha değerli hissedilir? Elbette korunan, ulaşılamayan, özel olan. İnsan ilişkilerinde de bu böyledir. Kendinize sınır koyduğunuzda camın arkasındaki tabloya dönüşürsünüz. Sıradan olmazsınız, özel olursunuz. Psikolojide buna algılanan değer denir. Bir şeyin gerçek değeri değil, nasıl sunulduğu önemlidir. Ve insanlar değerli olanın peşinden koşar. Siz kendi değerinizin farkında olduğunuzda bu enerji karşınızdakine geçer. Onun gözünde daha çekici, daha merak uyandırıcı hale gelirsiniz. Ama işin duygusal tarafını da unutmayalım. Hepimiz sevilmek isteriz, hepimiz kabul görmek isteriz. Bu çok insani bir ihtiyaç. Sorun bu ihtiyacı karşılamak için kendimizi kaybetmemizdir. Aslında yapmamız gereken şey önce kendi içimizde sevgiyi büyütmek. Çünkü Louise Hay'in dediği gibi kendini sevdiğinde başkalarının sevgisine ihtiyaç duymadan da bütün olursun. İşte bu bütünlük karşınızdakine en güçlü mesajdır. Ben tamım, seninle olabilirim ama sana muhtaç değilim. Ve en etkili çekim de buradan doğar. Çünkü bağımlılık yaratan şey karşı tarafın eksikliğidir. Ama hayranlık yaratan şey sizin bütünlüğünüzdür. Şimdi artık teoriden gerçeğe geçme zamanı. Buraya kadar illüzyon, serap etkisi, algılanan değer ve sınırın çekiciliğini gördün. Peki bunu hayatına bilinçli şekilde yerleştirdiğinde ne olur? Cevap net. Karşı konulmaz olursun, hem de onurunu kaybetmeden. Çünkü bundan sonra sevgiye ihtiyaçtan değil, bütünlükten yaklaşırsın. Bu fark insanların seni görme biçimini kökten değiştirir. Louise Hay der ki, içindeki sevgiyi büyüttüğünde dünyanın senin etrafında genişlediğini görürsün.
Bu cümle bir ilham değil, bir çalışma programı. İç sevgi büyüdükçe sözlerinin enerjisi değişir. Duruşun netleşir. Hazırım ama muhtaç değilim tavrın en güçlü mıknatıs olur. Sana dönüşümü kilitleyen üçlü çerçeveyi veriyorum. Ritim, kendi hayat ritmini koru. Mesajlara, buluşmalara ve paylaşıma tek düze refleks verme. Doğal aralıklar merakı canlı tutar. Alan, kendine ait zamanı ve alanı görünür kıl. Ben varım ve hayatım dolu sinyali karşı tarafta saygı ve çekim doğurur. Dil, kelimelerin sıcak ama net olsun. Ne istediğini nezaketle söyle. Yer yer susuşların bile mesaj taşısın. Ve işte söz verdiğim en değerli sır. İhtiyaç dilini bırak, seçim diline geç. İhtiyaç cümleleri. Bana hemen yaz, beni bırakma, hep benimle ol. Seçim cümleleri. Uyum, saygı ve gerçek yakınlıkla ilerlemek isterim. Buna açıksan beraber güzel gideriz. Biri kaybetme korkusundan konuşur, diğeri öz saygıdan. Birincisi değerini düşürür, ikincisi değerini katlar. Psikolojik açıdan beyin çabayla geleni kıymetli kodlar. Sen standartlarını nazikçe ifade ettiğinde karşı taraf netleşir. Ya yükselir ya çekilir. Her iki durumda da sen kazanırsın. Çünkü artık dış onaya bağımlı değilsin. Kendiyle barışık bir çekim alanı kurmuşsundur. Gündelik örnek. Her mesajı anında yanıtlamak yerine uygun olduğunda ve kalpten cevapla. Buluşmaların arasında küçük nefesler bırak. Paylaşımda fazla açıklama yerine yerinde açıklık kullan. Beden dilinde sıcak, sözlerinde net ol. Bu mikro düzenlemeler makro dönüşüm yaratır. Takıntı değil, hayranlık. Şimdi sana tek ama güçlü bir soru. Sen ihtiyaçtan mı konuşuyorsun yoksa seçimden mi? Bunu bir cümleyle yorumlarda yaz. Kısa, dürüst ve net. Çünkü o cümle senin yeni frekansının başlangıç notası olacak. Ve bir not. Derinleştirmek istersen ekranda beliren bağlantılara tıkla. Ama unutma, asıl tıklama kendi içinde yeni bir karara. Kendini seçtiğinde karşı taraf seni kaybetmekten korkar. Sen seçimden konuştuğunda lüks kategorisine yükselirsin. Sonuç? Daha az takip etmek, daha çok çekmek, daha az açıklamak, daha çok anlaşılmak, daha az lütfen, daha çok buyur. Bu bir oyun değil, bu olgun bir sevgi disiplini. Ve sen bu disiplini sahici şekilde sürdürdüğünde hikayenin adı tek kelimeye iner: dönüşüm. Bütün bu konuşmaların sonunda belki fark etmişsindir. Gerçek çekim oyununda en önemli parça senin kendine olan bakışın. Çünkü sen kendini nasıl görüyorsan karşındaki de seni öyle görür. Eğer sen kendini eksik, değersiz ya da kolay ulaşılır görürsen bu enerji karşıya yansır. Ama sen kendini bütün, değerli ve eşsiz görürsen işte o zaman etrafındaki herkes sana o gözle bakar. Louise Hay'in en çok hatırlattığı şeylerden biri şudur: Ben yeterliyim.
Olduğum gibi sevgiye layığım. Bu sadece bir onay cümlesi değil, kalbinde yankılanması gereken bir hakikat. Çünkü sen gerçekten kendini seçtiğinde başkalarının seni seçip seçmemesi artık belirleyici olmaz. Sen zaten ışığını yakmışsındır. Şimdi kendine sor. Kaç kere sırf kaybetmemek için sustun, taviz verdin, sınırlarını yok saydın? Kaç kere beni böyle kabul etsinler diye kendi özünden ödün verdin? O anlarda aslında kaybettiğin şey karşındaki kişi değil, kendi onurundu. İşte bu yüzden bugün artık yeni bir defter açma zamanı. Çünkü senin en güçlü çekimin ben zaten değerliyim demenden geliyor. Hayatını bir nehre benzet. Nehir sürekli akar. Kimi zaman taşar, kimi zaman sakinleşir ama hep akar. Sen de öylesin. Bir kişi hayatına katılırsa nehrine renk katar. Ama o kişi gittiğinde nehir kurumaz. Çünkü kaynağın sensin. Sen akmaya devam edersin ve işte bu farkındalık seni durdurulamaz kılar. Psikolojide ayna etkisi diye bir kavram vardır. Sen kendine nasıl bakarsan başkaları da o aynadan bakar. Sen kendini seçenek gibi gördüğünde seni seçenek olarak görürler. Ama sen kendini lüks gibi gördüğünde seni kaybetmekten korkarlar. Ve bu yüzden bugün sana tek bir cümle bırakmak istiyorum. Sen bir seçenek değilsin, sen bir lükssün. Bunu kalbine yaz. Bunu her sabah aynaya baktığında kendine hatırlat. Çünkü bu cümle sadece romantik ilişkiler için değil, hayatının tüm alanları için geçerli. İşinde, arkadaşlıklarında, hayallerinde. Sen değerli olduğunu bildiğinde dünya sana aynı değeri geri yansıtır. Şimdi gözlerini kapat ve kendini bir anlığına hayal et. Kendi ışığını saçıyorsun. Kimseye muhtaç değilsin. İnsanlar seni kaybetmekten korkuyor çünkü senin enerjin eşsiz. Bu görüntüyü kalbine kazı çünkü bu senin yeni hikayen ve sana küçük ama güçlü bir davet. Bu videoda hangi cümle kalbine dokundu? Yorumlarda paylaş. Çünkü senin sözlerin başkasının uyanışı olabilir.